Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Mr. Bean hesabındayım ve 48 elmasım var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu neyse de anla artık gösteriyorum. Gördüğünüz gibi ne yapacağız? Brawl Stars oynuyoruz. Zaten biliyorsunuzdur nereden. Şimdi böyle yarışçı Carl'ı alacağız arkadaşlar. İlk önce deneyelim mi denemeyelim mi? Ben karar vereceğim buna. Siz niye karar veriyorsunuz? Ve denedim arkadaşlar. Kayıt yanmaz inşallah çünkü çok uğraştım. Kayıt yapmazsa süper olur. Ve gördüğünüz gibi Star Park'ımızda deniyoruz yarışçı Carl'ımızı. Hadi bakayım. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir kostüm. Ben ilk bu hesabı açtım kendime. Daha yeni öğrenmiştim Brawl Stars'ı. Tabii o zaman sene 99. Tabii ki de değil. 99'da ben yoktum zaten. Neyse. Ben bunu niye konuşuyorum bilmiyorum. Sonra da o zaman Carl bana yeni çıkmıştı. Carl'ı ben çok sevmiştim. 0 kupaya. Yani az kupalarda çok güzel oluyor tüm karakterler. Çok sevmiştim. Bu yarışçı Carl kostümünü de görmüştüm. Size böyle bakayım. Daha doğrusu bakamayayım. Sonra görmüştüm. Çok büyülemişti bu kostüm beni. Artık alacağız. Sonra dedim ki ben bu kadar iyi <laughs> oynuyorsam Carl'ı, bu kostümü alırsam dedim ne kadar iyi oynarım Allah bilir dedim. Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Siz tabii ki de bilmiyorsunuz. Şu kontrolleri düzenleden de şu tuşu büyütelim. Ha, şöyle. En büyüğü de bu yani. Tamamdır. Bu bile küçükmüş be. Şey de çok uzak oldum. Gördüğünüz gibi böyle de bir emojisi var. Gördüğünüz gibi böyle bir karakter arkadaşlar. Bence çok güzel. Ve haydi bismillahirrahmanirrahim. Kayıt yanmaz inşallah. Bastım ve satın aldım arkadaşlar. Haydi bakayım, yarışçı Carl'ımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hemen bir gameplay'ini yapmış olduk. Ama yarışçı Carl'ım be. Yarışçı Carl'ım be. Sen nasıl güzel bir kostümsün be. Vallahi hadi bakayım. Başlıyoruz ilk maçımız arkadaşlar. İlk maçımız Taşkın Taş'tı eskiden. Taş Taşkın'ından. Carl'la oyun oynuyoruz. <laughs> Oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım ne kadar iyi oynayacağız. Görün. Yarışçı Carl bak. Yarışçı Carl var karşında. <laughs> Yarış yaparsak seni yenerim. Bak. Benle yarışmayı sen istedin oğlum yani. Sen istedin. Sonuçta karşında yarışçı usta Carl var yani. Hadi bakayım. Çok güzel seslerim var. Şöyle gidiyoruz. Tekerleklerine bak, maazallah çok iyi gidiyor. 6700 canımız var. Allah Allah diyebilirsiniz. Ama sövmeyin, o kadar da değil. Yani sövebilirsiniz demiyorum.
Şöyle bir geliyorum sana Spike, öldürüyorum. Ben Carl prosuyumdur ya. Carl'ı iyi oynarım ben. Abicim yarışçı Carl'ın olmasına çok sevindim. Ama şimdi bu Brawl Stars'ın logosu değişti. Bu yarışçı Carl'ın üstündekiler değişmedi. Nasıl bir şeydi ya? Oyun bug'a girdi. Şurada mısın? Değilsin. Şurada mısın? Orada da değilsin. Şurada biri vardı ya. Poco vardı sanki hatırladığıma göre. Değilse sakın konuşmayın arkamda. Dedikodu yapmayın. Şurada biri var mı? Yok herhalde. Çünkü kimse girmez oraya. Şurada var mı? Yok. Şurada 8 bit. Hayır. Poco hayır. Poco vardı orada. Abicim şu haritada hayırlısıyla kalkarsa yani daha düzgün maçlar sunacağım size. Şu an inşallah biri yoktur dermişim. Ve karşıma 8 bit gelir. Niye ben onu... <laughs> Şimdi bir şey... Hayır. Kaç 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 kaç. Şu robot onda ya. Süper abi. Ne güzel canı azalmıştı be. Ne güzel canı azalmıştı be. Bakın arkadaşlar, bu maçtan büyük ihtimal birinciyiz. Miyiz? Ve öyleyiz. Birinciyiz arkadaşlar. İlk maçımız çok iyiydi. Hadi bakayım ya Allah bismillah başlayalım. Daha ilk maçta demedim. Tövbe. Şimdi arkasında gördüğünüz gibi bakalım hangi karakter çıkmayacak. Ve süper karakter çıktı dermiş. Kicker Pro bugün arkadaşım çok iyi oynuyor arkadaşlar. Kaç maç aldık onu Allah bilir. Aslında ben burada maskeli Spike alacaktım ama maskeli Spike saçma geldi. Niye? Çünkü çok bir dikkat çekmiyor yani. Yarışçı Carl daha çok dikkat çekiyor. Neyse. Bir daha devam edelim. Ya bence çok güzel bir kostüm yani. Ben çok seviyorum. En sevdiğim kostümlerden biri. Bir de indirime girdi. Hemen videosunu çekeyim. Bir de alayım dedim arkadaşlar. Bu arada hiç söylemedim. Videoya like atıp abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sen bana mı geliyorsun yürek kili? Yürek yemiş şeli. Vallahi ben de yürek yemiş gibi davranıyorum şu an. Ama öldürürüm. Böyle öldürürüm. Ben en iyi ev sporcu olur ha. Hoppa. Çok da kendimizi övmeyelim, nazar olmayalım. Hadi bakayım. Of süper. Süper. Süper yarışçı. Hadi. Uy.
Brrrr. Ağzımla şey yarış arabası efekti yaptım. Bana mı yürüyorsun sen? Hop. Bir tane yedin. İki tane yedin. Daha doğrusu. Sana gelmeyeceğim ben, biliyor musun? Gelmeyeceğim. Ultimle geleceğim sana bak. Bak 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 bak. Gördün mü bak? Gördün mü? Kızgın sana. Kızgın. Kızgın sana. Sana kızgın emojisi. Kızdım sana bak. Çok kızdım sana. Hoppa. Bir de bunu al. Bir de şunu al. Hadi öl. Tamam, süper. Oo Leon kralsın. Tamam adamsın da yani orada birden çıkmak da ne yani? Kral değilsin bu arada. İnsan rakibine kral mı der ya? Kafayı yemiştir o. Kral ya. Bu arada bu hesapta da 10.000 kupa olacağız. 10.000 kupa yapıyorum her hesaba. Aldığım hesaba 10.000 kupa yapıyorum ya. Öyle bir kekoyum. Keko değilim tabii. Bu kanalı sevmeyenler keko. Bu yüzden dislike atmayın lütfen. Pardon lan. Ay, dislike atın ya. Şöyle bir şey, öyle bir şey yapmayın. Şaka yapıyorum size. Bak. Böyle alırlar abicim. Beni çok sinirlendirmeyin ya. Çok sinirlendirmeyin isterseniz beni. Hoppa. Tam ultimizi kastık. Tam da şey gitti. Aynı benim gençliğim. Hop hadi. Bunu yedin. Şunu da yedin. Bunu da yersin. Hadi öldün. Süper öldün. Süper bir şekilde öldün. Oo. Pencim sen ne yapıyorsun ya? Hop sen çok mu yürek yedin? Yürekli ya. Adam kafayı yemiş, sanki alabilecek. Sanki alabilecek beni. Şu taret kötü oldu. Şu Shelly'e bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Şu Shelly'nin ultisi var zaten. Aklıma gelen başıma geliyor hep. Öldü. Abicim git be. Taret. Penny'nin taretini öldüreceğim ben. Kafayı taktım. Nereye ateş ediyorsun hala? Ya Penny sen nasıl bir şeysin ya? Benim gençliğimi yaşayan insanlar var. <laughs> Hep onlara gidiyor robot. Supercell inadına hep robotlar da veriyordu ya. Allah çok kötü bir gençlikti.
Hop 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 hop, çok yanlış bir şey yaptık. Çok yanlış bir şey yaptık. Ama öldürdüm. Ya oğlum nasıl bana gelir ya? Nasıl bana gelir o robot ya? Hop sen bana mı yürüyorsun ya? Abi tüm maçlarda şeyiz. Birinci oluyoruz dermişim. Birinde ikinci olduk. Maşallah diyelim de nazar olmayak. Oyun bug'a girdi. Oyun bu kadar güzel oynayan birini gördü, bug'a girdi oyun. Oyun bug'a girdi, bug'a. Burada gördüğünüz gibi Carl yazısında görebilirsiniz. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelmeyelim. Daha fazla böyle video gelmesi için kanalıma abone olmayıp videolarıma dislike atmayı unutun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz, tam tersi. Boş bir konuşmaydı, evet. Boş bir konuşmaydı biliyorum. Bana gelme abicim. Bana bak, gelme bana. Gelme, benim sinirimi bozma abicim. Ya benim sinirimi bozarsan hayır abicim. Hayır, orta olmayacağım. El Primo'ya güvenilmez Carl'la. Ya tamam, Allah Allah. Gel tamam. Tamam. Ama kutu kırmama izin vereceksin, tamam mı? Sonra seni satacağım. <laughs> Şu Poco'yu ben keseyim. <coughs> Çok fena çakalken. Hanginiz benim ortimde? Bu, tamam sen miydin? Tamam. Ay orti değil işte. Hadi be ortim. Hadi ortim. Ya. Ha ölmemişsin. Bak satmadım seni. Hakkını helal et abicim bak. Of. Hayır. Ya sen beni niye öldürüyorsun ya? Vallahi adamsın abicim ya. Oyunda şey takdir etme suç şeyi tuşu olsa gerçekten takdir ederdim seni. Bildirme olmasa gerçekten. Bu arada arkadaşlar çok fenasınız siz. Çok çok iyisiniz. Hep yorum yapıyorsunuz. Bilmem ne yapıyorsunuz. Çok iyisiniz siz. Sizi kutluyorum bu konuda arkadaşlar. Siz çok iyi bir arkadaşsınız. Hop. Ben seni öldüreceğim. Ama şu kutuyu kıracağım ilk önce. Tamam kırdım ya. Dur çekil. Çekil git. Ya bir git internet. İnternet ilk önce gitsin sonra sen git. Anlaştık mı? Bence de anlaşmamış ya ben. Dibine niye gidiyorsun şunu? Ya şu ulti El Primo'lardan bıktım ben ya. Vallahi ya. Of. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Daha fazla böyle videomun gelmesi için kanalıma abone olup videomu likelamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay yani. Çok beklettim. Video uzun olsun diye. Çok kısa olmamıştır. İnş nokta. Neyse hadi kapatıyorum. Bay bay.